Evet sevgili Süleymanpaşalılar, Süleymanpaşa Cumhur İttifakı'nın Tekirdağ Süleymanpaşa Belediye Başkan Adayı Cüneyt Yüksel'i stüdyomuzda ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Sayın Yüksel.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl geçiyor süreç?
Hızlı maraton koşusundayız. Maşallah güzel de gidiyor yani.
E, genç ve genç ve dinamik bir e, belediye başkan adayımız var. Evet, Tekirdağ Süleymanpaşalılar e, özellikle Cüneyt Yüksel'i yakından tanıyorlar.
Teşekkür ederim.
Kapı kapı geziyor. Köylerimize, mahallelerimize, yani artık büyük şehir olduktan sonra köylerimiz mahalle olduktan sonra mahalle mahalle geziyor. Halkımızla kucaklaşıyor ve projelerini anlatıyor. Özellikle bir, bir iki projesini biz e, kendisinin sosyal medya hesaplarından izledik. E, yaşlılar için, emekliler için, çocuklar için, kadınlarımız için ve bu projelerle start verdiniz.
Kadınlarımız için.
Yani anladığım kadarıyla yaşlılarımıza, gençlerimize ve e, yarınlarımıza önem veriyor, izlenimi veriyorsunuz.
Şu sloganımız şu, çok net. Ee, gençlerimiz geleceğimiz, e, yaşlılarımız geçmişimiz. Her ikisine de sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Biz e, Tekirdağ'da Süleymanpaşa'da belediye başkan adaylığımız açıklandığı gün itibariyle bütün hazırladığımız ki yaklaşık iki buçuk yıldır bu konuyla ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ee, Süleymanpaşa'da yaşayan bütün iki yüz bin hemşehrimizin her birine dokunabilecek, her kesime dokunabilecek projelerimizi hazırladık. Tarımdan tutun, e, çarşıdaki esnafımıza kadar olan bütün süreci, e, bütün hemşehrilerimizi en iyi şekilde e, onların dertlerine derman olacak projelerle geliyoruz. O yüzden ben Allah'ın izniyle bir Nisan itibariyle bu projeleri bir an önce hayata geçireceğimiz fırsatı yakalayıp bir an önce de çalışmaya başlamak istiyoruz. Heyecanımız çok fazla. Siz de az çok tanıyorsunuz. Biz e, sonuç odaklı bir e, bugüne kadar hep siyaset yürüttük.
Evet.
İnşallah bugünden sonra da vatandaşlarımız otuz bir Mart günü bize o emanet oylarını verirse bir Nisan'dan itibaren Bismillah diyeceğiz. Sahada koşmaya başlayacağız.
Sizin söylemlerinizde benim dikkatimi çeken bir şey var. Yani e, ak Parti, e, M H P yani Cumhur İttifakı'nın e, belediye başkan adayı olabilirim ama ben bir Nisan iki bin on dokuz itibariyle hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermişlerin de hem diğer partilerimize, İyi Parti'ye de oy vermiş vatandaşlarımızın da belediye başkanı olmak istiyorum diyorsunuz ve böyle bir e, kucaklayıcı bir söyleminiz var.
iki bin on dokuz. Şimdi şöyle bir durum var. Yani bir kere belediye başkanlığı ki bugüne kadarki belediye başkanlarımız bize ne dediler? Rozetlerimizi kenara koyduk. Bundan sonra biz herkesin belediye.
Ama onu yapamadılar, başaramadılar.
Maalesef son on yıldır e, gerek Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak, gerek de e, son dönem Belediye Başkanı Ekrem Eşkinat bunu beceremediler, yapamadılar.
Hı hı. Hı hı.
E, yine partizan davranışlarla devam ettiler. Yine e, çözümsüzlüklerin çözüm olduğu bir şehirde yaşamak durumunda bizi bıraktılar.
Hı hı.
Biz e, şunu çok net ortaya koymam gerekiyor. Net bir şekilde de ifade etmemiz gerekiyor değerli hemşehrilerimize.
Biz herkesi kucaklamak zorundayız. Yani sorunu yaşayan, işsizlik çeken C H P'ye de oy vermiş olabilir, AK Parti'ye de oy vermiş olabilir. İYİ Parti'ye de oy vermiş. Sonuçta e, vatandaş işsizlik çekiyor ama bununla ilgili bir proje üretmemiz gerekiyor mu? Gerekiyor. E, herkese sen C H P'lisin, sen AK Partilisin, sen İYİ Partilisin, sen M H P'lisin, o, sen oncusun, sen buncusun diyerek bir yere varılamayacağını artık anlaması lazım insanların. Ki bunu başından beri söylüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bize muasır medeniyetler seviyesinin üstünü göstermiş.
Evet.
Eğer ki siz muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkacaksanız ayrımcılığı bir kenara bırakmanız lazım. Değirmen altından Altınova'ya kadar çok ciddi bir dolgu geliyor şu anda. En dar yeri doksan metre, en geniş yeri iki yüz metre ve içerisinde hafif raylı tramvayın çalıştığı, değirmen altındaki öğrencilerimizi de sahile taşıyabilecek, Altınova'daki vatandaşlarımızın da çarşıya gelebileceği, evet sahil bandına muazzam bir proje geliyor.
Evet, evet. Bu sahil bantından mı olacak? Oo.
Yalnız o proje yapılana kadar Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı olarak biz bir proje hazırladık.
Evet.
Çevre yolunda yirmi sekiz bin araç geçiyor. Toplamda kırk sekiz bin araç geçiyor ve hepsi transit geçiyor. Hiçbirini çarşıya girmiyor. Çarşıya da giremiyor.
Tekirdağ esnafı bundan istifade edemiyor ya. Sahil, sahil gibi değerlendirilecek. Burada e, restoranlar açılacak, eğlence mekanları açılacak. Sadece çimen ekerek, çimen ekerek değil.
Harika bir sahil projemiz geliyor şimdi.
Siz e, sahilde restoranların, kafelerin açılmasını,
Çok güzel mesela hem belediye tesisleri hem balık restoranları planladık o sahilde.
nerede olacak bunlar?
Öyle bir planlama yaptık ki Allah nasip ederse Tekirdağ Valiliğinin yanında bulunan e, vergi dairesini hemen bir Nisan'dan sonra boşaltıp ve yıkıyoruz. Hemen yeni yerine taşınıyorlar.
Değişim hızlı gelecek yani.
Evet, hızlı geç, hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Dedim ya, bir Nisan iki bin yirmi dört yılına geldiğinde kimse Tekirdağ tanıyamayacak. E, adliyeyi hemen boşaltıyoruz. Adliye de yıkılıyor. O meydan açılıyor. Allah nasip ederse o meydanı biz e, Hüseyin Pehlivan heykelinin olduğu bölgeden itibaren Cumhuriyet Meydanı'nı baz alın. E, Hüseyin Pehlivan heykelinden çıkarken kocaman büyük bir meydana çıkacaksınız.
Evet.
Hüseyin Pehlivan'ın e, he, evet çok güzel bir meydan olacak.
Görseli güçlü bir yer olacak orası. Çarşı esnafımızı krize sokan, hatta iflasın eşiğine getiren bir yanlış trafik uygulamasında doğruyu yaparak trafiğimizi eski şekilde işlemesi için ilk adımları atıyoruz diyorsunuz.
bir Nisan sabahı trafik eski haline dönüyor. Hemen. Hemen.
Bu müthiş bir söz.
Süleymanpaşa hizmet sektörünün merkezi olacak. Biz tarım kentiyiz. Biz buna da hazırlık yapıyoruz. Tarımdan da iyi, hem hayvancılıktan hem tarımdan ayrı anlayan e, böyle gerçekten işinde uzmanlaşmış isimler meclise dahil ettik. E, milletimizin gönlüne girebilecek ve bir e, Nisan iki bin yirmi dörde kadarki süreçte yaptığımız planlamayı ve programı hayata geçebilecek. Bu esnada aksaklıklar olur ise vatandaşımız da benle birlikte, başta ben olmak şartıyla vatandaşımızın bütün sorunlarına anında müdahale edebilecek bir belediyecilik anlayışını ortaya koymak istiyoruz.
Sokak sokak hizmet etmeye,
Herkesi bir bir dinlemeye,
Bir bardak çay içmeye,
Hasbihal etmeye geldik. Kardeş olup el ele vermeye,
çalışıp alın teri dökmeye.
Gönülleri fethetmeye kapınıza aşk ile geldik. Ferhat gibiyiz canla başla, dağları bile deleriz. Evelallah bitmeyen aşkla durmayız asla, bu vatana söz verdik.
Evet, Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayı Cüneyt Yüksel Lambadaki Cin stüdyolarındaydı.
Evet.
Ee, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak adayı e, Süleymanpaşa'ya hayırlı olsun diliyoruz. Kendisine de bu süreç hayırlı olsun diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım bir Nisan e, sabahı o e, mazbatasını alma sürecine girmiş bir belediye başkanı olarak uyanırsınız.
İnşallah. Allah razı olsun.
E, süreç hem şehrimiz için,
Allah bizim milletimize karşı ve bize güvenenlere karşı mahcup eylemesin.
amin inşallah. Biz de Lambadaki Cin olarak sürece hayırlı olsun dilerken kendilerine de buradan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Stüdyomuzu onur verdiniz.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Demiştik müziğimizde. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>